Merhabalar, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sesimin ulaştığı her yere kocaman saygılarımı gönderiyorum arkadaşlar. Sizlere bugün muhteşem koltuk temizliği nasıl oluyor onu anlatacağım. Bir önceki videomda dolap temizliği, mutfak dolabı temizliğini anlattım ve koltuk temizliğini de anlatacağımı söyledim. Ve hemen akabinde bu videoyu sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu yapın ve göreceksiniz ki koltuklarınız nasıl güzel parlayacak, nasıl güzel tertemiz mikroplardan arınmış olacak göreceksiniz arkadaşlar. Yapacağımız tek şey şu şekilde bir çamaşır sodamız var arkadaşlar. Eğer ki çamaşır sodası bulamadık derseniz çamaşır sodasının yerine karbonat da kullanabilirsiniz. Hatta karbonat da eğer bulamazsanız, ki boraks biraz zor arkadaşlar, boraks da yapabilirsiniz. Şimdi bu yapacağım seçenekte 3 seçenek var. Çamaşır sodası, yoksa karbonat, o da yoksa boraksla temizlenebilir arkadaşlar. Boraksı bütün aktarlarda bulabilirsiniz. Sodayı ben A101'den aldım. Karbonat da zaten her yerde var. Azerbaycan'daki dostlarım, arkadaşlarım, yine karbonatın soda olduğunu söylemek istiyorum ama yemek sodası. Bu gördüğümüz soda ise çamaşır sodasıdır arkadaşlar. Sabun kokulu canlı renkler o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Bir diğer ürünümüz de nedir? Beyaz sabun arkadaşlar. Şu şekilde hemen ilk yapacağım işlem, bunu açıyorum. Evet, şu şekilde açtım. Kokusu o kadar güzel ki anlatamam. Çamaşırlara da çamaşır yıkanırken koyarsanız mis gibi kokar ve çamaşırlar yıkanırken makinamızı da kireçlerden korur arkadaşlar. Şu şekilde biraz koltuğuma serpiyorum. Bunu dediğim gibi sodayla da yapabiliriz. Bu şekilde biraz serptim ve sabunumu bir kenara koyuyorum şimdilik. Elimle iyice bu şekilde ovalıyorum. İnanın ki elime kirlerinin de geldiğini hissediyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde koltuğumuzu bu şekilde yaptıktan sonra bir 10-15 dakika bekletiyoruz. Çünkü içindeki kirleri resmen dışarıya püskürtüyor. Bu işlem karbonat da çok güzel yapıyor. Aynı işlemi yapıyor arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Evet, bu şekilde yaptım. Ben bunu eğer ki şu kısım çıkıyorsa Koltuklarda bir değnek yardımıyla bu şekilde dışarı götürüp vura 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 iyice temizleyebilirim. Ama çıkmıyor derseniz bir 15 dakika bekledikten sonra bir elektrik süpürgesiyle önce bunu alıyorum. Evet, bir elektrik süpürgesi yardımıyla ama bir 15 dakika bekleteceğiz arkadaşlar. Evet, bununla alıyorum. Şimdi ne yapacağım? Şöyle bir tane bizim lifimiz var. Bu lifi yapacağım şey bunu iyice normal bir suda iyice sıkmak. Çünkü sıkmadığımız zaman çok ıslak kalırsa içinde küflenmeler olabilir. İyice suyu bitene kadar sıkıyorum ve mis kokulu beyaz sabunumdan her şeyin devası olan, eskiden anneannelerimizin, babaannelerimizin, nenelerimizin hiçbir zaman elinden düşmediği beyaz sabun ve bu zamanda bizlerin de elinden düşmüyor arkadaşlar. Bu şekilde sabunumuzu biraz yaptıktan sonra haydi temizliğe gidelim. Evet, ne yapıyorum? Bu şekilde diğer aşamamıza geçiyorum. Şimdi koltuğumun bir tarafını sileceğim. Bir tarafımı da silmeyeceğim. Aradaki farkı size göstereceğim. Mis gibi de kokuyor. Seviyorum ben bu temizliği. Gerçekten. Evet. Evet, yaptıktan sonra bir de bezimizi durulayalım, üstünden geçirelim. Bezimi bir de durulama suyuna kattıktan sonra üstünden de bir durulama bez geçiyorum. Ve bunu ben şimdi bütün koltuklarımı bu şekilde temizledim ama bu koltuğu sizin için bıraktım. Şimdi aradaki farkı size göstermek istiyorum. Görüldüğü gibi bu koltuk tertemiz, pırıl pırıl oldu. Bu koltukta ne var? Kirler var. Üstünde lekeler var. Görüldüğü gibi burası tertemiz oldu. Burada lekeler var. Onu da şimdi halledeceğim. Sevgiyle kalın. Selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olup bildirim zilini açarsanız bu tür videolar hemen cep telefonunuza ulaşacaktır. Hoşça kalın arkadaşlar.